Değerli müşterimiz, su arıtma cihazları hayatımızın önemli bir parçası. Ancak içindeki filtrelerin kalitesi suyumuzun sağlığını doğrudan etkiliyor. Peki filtrelerin içindeki karbonun iyodin miktarı neden önemli? Mineral filtrelerdeki dolomit taşı ne işe yarıyor? Detoks filtresi, alkali filtresi ve ana filtrenin içerisindeki çarşaf suyu nasıl etkiliyor? Hepsini anlatacağım inşallah. Değerli müşterimiz, birincisi post karbon dediğimiz tatlandırıcı. Su arıtma cihazlarında kullanılan karbon filtre suyun içerisindeki kötü kokuları ve kuları, kloru gidermek için kullanılır. Ama burada önemli olan karbonun iyodin miktarıdır. İyodin değeri ne kadar yüksekse suyu temizleme kapasitesi o kadar fazladır. Kaliteli karbon filtrelerde bin iyodin ve üzerinde değer bulunur. Bu da daha fazla zararlı maddeyi tutabileceği anlamına gelir. Düşük iyodin değerine sahip karbonlar çabuk tükenir ve suyun yeterince temizlenmesini sağlayamaz. İkincisi mineral filtre. Arıtılmış su genellikle minerallerini kaybeder. İşte burada mineral filtre devreye giriyor. İçerisindeki dolomit taşı suya kalsiyum, magnezyum, potasyum gibi mineralleri ekler ve daha sağlıklı bir su içmenizi sağlar. Bir diğer filtremiz detoks filtresi. Detoks filtresi bu şekilde içerisinde toplar bulunur. Bazı modellerde turmalin taşı, zeolit ve aktif karbon gibi bileşenler de bulunur. Bu filtreler özellikle cilt sağlığını iyileştirmek ve vücuttan zararlı maddelerin atılmasına yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Sahte olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın mesela bu orijinal olan detoks filtresi. Bakın burada detoks filtresi var. Bakın içerisinden ne çıkacak? Dolomit taşı, yani mineral filtrede kullanılması gereken taşlar detoks filtresine de koyulmuş. Bu normalde mineral filtresinde olması gereken taşlardır. Ama detoks filtresine koyulmuş. Orijinali bu.
Bir diğer filtremiz alkali filtre. Alkali filtre ne işe yarar? Normal musluk suyu genellikle nötr veya asidik pH seviyesine sahiptir. İşte alkali filtre burada devreye giriyor. Alkali filtre suyun pH seviyesini yükselterek onun daha bazik hale getirir. Alkali su vücuttaki asit oranını dengelemeye yardımcı olabilir ve bazı insanlar bunu daha enerjik hissettiğini ifade ediyor. Bakın bu sahte olanı. Mesela içerisinde yine aynı, aynı az önce e, detoks filtresinde olduğu gibi dolomit taşı doldurmuşlar. Bunlar normalde mineral filtresinde sadece olması gereken taşlardır. Bunu alkali filtresine de koymuşlar. O yüzden filtrelerin kalitesi çok önemlidir. Bir diğer filtremiz ana filtre. En önemli işleve sahip filtremiz ana filtredir. Bunun da çarşaf kalitesi çok önemlidir. Bakın burada sahte bir L G membran görüyorsunuz. L G normalde asla su arıtma cihazı filtresi ve su arıtma cihazı üretmez. Ama bu logoyu basıp insanları kandırmaya çalışıyorlar. Bu gördüğünüz çarşaf, membran çarşafı. Bu çarşaf suyun içerisindeki ağır metalleri, bakterileri ve kimyasal kalıntılarını tutarak yalnızca temiz suyun geçmesini sağlar. Kaliteli bir membran filtresi sıfır virgül sıfır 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 bir mikron gözenek boyutuna sahiptir. Yani gözle görülmeyen en küçük zararlı maddeleri, bakterileri bile süzebilir. Ancak düşük kaliteli membranlar zamanla aşınır ve suyu yeterince filtreleyemez. Bakın bu kalitesiz bir membran, daha kullanılmadan rengini görüyorsunuz. Çarşaf normalde bembeyazdır, tertemizdir ve gözenekleri kusursuzdur. Buna baktığımız zaman sahte olduğu için bakın ne halde. Ayrıca ana filtrenin kalitesi atık suyu da etkiliyor. Arıtma işlemi sırasında membran filtre kirli suyu ve zararlı maddeleri dışarı atmak için bir miktar suyu sistemden çıkarır. Kaliteli bir sistemde bir litre temiz su için yaklaşık bir iki litre e, su atılır. Ancak düşük kaliteli cihazlarda, düşük kaliteli membranlarda bu oran bir litre temiz suya karşılık üç dört beş litre e, su atabilir. E, yüksek verimli membranlar hem daha fazla temiz su üretir hem de atık su oranını azaltır.
Bir diğer filtremiz de sediment filtre, ön filtrelerden. Bu da suyun içerisindeki çamurları, tortuları tutar. Bu ne kadar iyiyse tortuları, çamurları o kadar güzel tutar ve diğer filtrelere gitmesini engeller. Bir diğer filtremiz yine ön filtrelerden gaç karbon dediğimiz filtre. Bu da Hindistan cevizinden yapılanı ve e, normal kömürden yapılanları mevcuttur. Hindistan cevizinden yapılan karbonlar hem daha kaliteli, daha lezzetli, suyun içerisindeki kloru ve bakterileri tutar. E, bu da suyunuzun daha lezzetli olmasını sağlar. Bazı filtrelerde kalitesiz karbon kullanılıyor ve bu da e, filtrenin ömrünün az olmasına ve daha çabuk tükenmesine sebep oluyor. Filtreleri alırken N S F belgeseli, N S F belgeli olmasına dikkat edin. Sonuç olarak su arıtma cihazı seçerken filtrelerin kalitesine dikkat etmek çok önemli. Yüksek iyodin değerine sahip karbon filtreler suyu daha iyi temizler. Dolomit taşı içeren mineral filtreler suya mineraller ekler. Detoks filtresi toksinleri ve ağır metalleri uzaklaştırır. Alkali filtre suyun P H seviyesini yükseltir. Kaliteli membran filtresi ve çarşafı suyun gerçekten temiz olmasını sağlar. Düşük kaliteli filtreler daha fazla atık su üretirken iyi filtreler hem su kalitesini artırır hem de israfı önler. Siz hangi filtreyi kullanıyorsunuz? Kaliteli su içmek için filtre değişimlerinizi ihmal etmeyin. Görüşlerinizi yorumlara yazın. Suyunuzu sağlıklı tutalım.